Otomasyon sistemlerinde teknolojinin hızına yetişen kalite, güç ve güvenin sembolü White Rose her yıl büyüyerek bir dünya markası olma yolunda ilerliyor. iki bin beş yılında on bin metrekare alana sahip olarak kurulan White Rose, fabrikasında güvenli geçiş sistemleri üretmektedir. White Rose firması tamamını kendi ürettiği bahçe kapısı motoru, fotoselli cam kapılar, garaj kapıları, kollu bariyer, mantar bariyer, road blocker ve tuzakların yanı sıra yükleme rampası gibi seksiyonel kapı ve endüstriyel ürünlerde de söz sahibidir. White Rose, teknolojik gelişmeleri yakından takip ederek yaptığı Ar-Ge çalışmalarıyla büyük projelere imza atmakta ve geliştirmekte olduğu ürünleri yurt içi ve yurt dışında iki yüz bayi aracılığıyla kullanıma sunmaktadır. Problemsiz ve sürekli çalışabilen ürünler yapan White Rose, ürünleri piyasaya sürmeden önce birçok test ve deneyden geçirmekte, sıfır hata payı ve yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle bugün dünyanın birçok ülkesinden talep görmektedir. Dünyada hızla büyüyen güvenlik otomasyon sistemleri sektöründe yerini sağlamlaştıran White Rose, bugün yüzlerce bayiye kesintisiz üretim yapabilecek ciddi bir birikim ve teknolojiye sahiptir. White Rose, üretim, satış ve Ar-Ge alanındaki deneyimli kadrosunun yeni fikirleriyle sektöre bilgi ve birikim kazandırmaktadır. Yönetim Kurulu Başkanı Musa Akgül ve başarılı ekibi firmalarının dünya piyasalarındaki pazar payını daha da ileriye götürebilmek için stratejik adımlar atmakta ve yeni projelerle çözüm ortaklarına ciddi bir yol haritası çizmektedirler. Teknolojide dışa bağımlılığı minimuma indiren, güven unsurunu daima ön planda tutan White Rose, kalite kontrol mekanizmaları geliştirmiş ve tüm ürünlerini kendi kalıphanelerinde üreterek ham maddelerine adım adım hayat vermiştir.
Tüm elektronik aksamlarını kendisi üreten White Rose, başarılı Ar-Ge desteğiyle en geniş ürün yelpazesine sahip firmadır. Alüminyum gövdesiyle ömür boyu paslanmazlık garantisinde yirmi dört volt D C yüzde yüz süreklilik sağlayarak duraksamadan çalışan White Rose dinamik bariyerleri de firma bünyesinde üretilmektedir. Daha hızlısı olmayan bir metreyi bir saniyede açabilen jet motor, çok hassas güvenlik güç ayarlarıyla beş tonluk kapıları dahi çalıştıran jet bahçe kapısı motoru da ürünlerimiz içerisinde mevcuttur. Aktif bahçe kapısı motoru da dünyanın en çok tercih edilen ürünleri arasında yerini almıştır. Estetik tasarım ve kolay montaj özelliğiyle öne çıkan fotoselli kapılar elektrik kesintisinde dahi aküsüyle çalışabilme özelliğine sahiptir. Dayanıklılığı test edilen seksen kilometre hızla giden kamyon çarpmalarına karşı K on iki çarpışma testi yapılan ve özel çelik malzemeden imal edilen rod blocker'lar üst düzey güvenlik önlemleri için tasarlanan anti-terör bir üründür. Özel alaşımlı kaplamasıyla çürüme ve paslanma yapmayıp şehirlerin estetiğine katkı sağlayan mantar bariyer, kontrolsüz girişlere izin vermeyecek şekilde tasarlanmış son derece gelişmiş bir üründür. Depolarda yükleme işlerini hızlandıran White Rose yükleme rampaları, enerji tasarrufu da sağlayan yedi tonluk taşıma kapasitesiyle güç ve dayanıklılığıyla dikkat çeken bir diğer üründür. Seksiyonel kapılarda sektörde vazgeçilmez bir öneme sahip olup garaj ve endüstriyel fabrika kapıları tamamen kaliteli malzemelerden imal edilmektedir. Suikast tipi hidrolik kapan ve çelik malzemeden üretilen otuz beş santimetre yüksekliğindeki hidrolik tuzaklar da üretilebilmektedir. Endüstriyel sistemler yaşamınıza hız, konfor ve profesyonellik katan White Rose, otomasyon sektöründe geliştirdiği başarılı proje ve deneyimlerini global pazarda paylaşmaya devam edecek. White Rose, güçlü engel, güvenli geçit.